Devam ediyor. Bugünkü konuğum Genç Parti Çanakkale e, Milletvekili, birinci sıra milletvekili adayı Sayın Harun Özcan. Hoş geldiniz Harun Bey.
Hoş, hoş bulduk efendim.
Ben Harun Özcan dedim ama öncelikle isterseniz programımıza sizi tanıtarak başlayalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim ben e, bin dokuz yüz altmış bir yılında Sinop'ta dünyaya geldim. E, İlk ve ortaokulu Kocaeli Gebze ilçesinde tamamladıktan sonra Ziraat Okulu'nu Bursa'da bitirdim. Son on bir yıldır da e, Çanakkale'de ticaretle uğraşmaktayım. Küçükkuyu'da bir yemek fabrikam var. Çanakkale merkezde de e, üniversitemizin, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin yemek e, işletmeciliğini yapmaktayım. Şu an Dardanos'ta gene e, üniversiteye bağlı yerleşkenin işletmesini yapmaktayım. Sosyal hizmetlere bağlı kuruluşların yemek, e, temizlik gibi e, annelik hizmetlerini e, vermekteyiz.
Birçok kuruluşa hizmet ediyorsunuz.
Evet, evet. E, bunun yanı sıra e, Türkiye genelinde sekiz ilde de şubelerimiz var. Çanakkale merkez, merkezimiz ama sekiz ilde de çalışmalarımız var. Şu an Çanakkale merkezde ve ilçelerinde üç yüzün üzerinde e, çalışanım var. E, Türkiye genelinde bin beş yüz üzerinde insana iş vermekteyim. Eski bir gazeteciyim.
Evet, çok güzel.
İki, iki yıl e, Cumhuriyet Gazetesi'nde Gebze temsilciliği yaptım. E, Gebze'de gene Demokrat Gebze isimli bir gazete kurdum. E, kurucusuyum ve eski sahibiyim. Şu an e, yayına devam ediyor ama tabii ben devrettim.
Meslektaşız yani.
Evet. Gene e, Karabük, Bartın, Zonguldak, Sinop, Kastamonu, Düzce ve Zonguldak'ta bir bölge gazetesinin sahibiydim. E, orada da on binleri geçen tiraja sahiptik.
Evet.
E, Türkiye Ziraatçılar Derneği Genel Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Gene Çağdaş Yaşama Destekleme Derneği Gebze kurucu yöneticisiyim.
Çok aktifsiniz Sayın Özcan.
Ee, bir sürü, bir sürü, bir sürü sosyal derneklerde, işte huzurevi derneklerinde, çocuk yuvaları derneklerinde bulundum. Kurucuları arasında bulundum. Ve şu an şirketimiz bünyesinde de yirmi tanenin üzerinde öğrenciye burs vermekteyiz. Ee, yeri gelmişken söyleyeyim, Çanakkale'de de bir vakıf kurmak üzereyiz.
Buyurun.
Bu vakfımızda da Çanakkale dışında okuyan Çanakkale'li ve ilçelerindeki e, öğrencilerimize burs teminini yaratmak e, üzere kuracağız ve eğer Allah nasip eder milletvekili olursam da bütün maaşımı da zaten o vakfa bağışlayacağım ve buradan Çanakkale dışında okumak isteyen öğrencilerimize e, zor durumda maddi olaylardan dolayı okuyamayan öğrencilerimiz var, gidemeyen, üniversite, üniversite sınavını kazanıp üniversite okuyamayan insanlarla ben sürekli iş için geliyorlar, görüyorum yani.
Çok güzel. Okuyamayan. Evet.
Ee, işte o, evet, o, o, o zaman karar vermiştim.
Anlamlı bir davranış.
Zaten bir vakıf kurmaya da başlamıştık. İlk adımlarımızı atmaya başlamıştık. Seçimlere girme kararı aldıktan sonra dondurdum. Yani yanlış anlaşılmasından korktuğum için, ya sanki bir seçim yatırımı yapıyormuşum imajı yaratmamak için de dondurdum. O yüzden e, buradan da bunun e, duyurusunu yapmış.
Buradan da bunun duyurusunu yapmış olduk. Evet.